Arkadaşlar, bu bölümde konumuz merkez bankaları kontrolü kaybediyor. Evet, geçen hafta Japonya Merkez Bankası öyle bir karar aldı ki son otuz kırk yılda dünya ekonomisinin temelini oluşturan kolonlara adeta dinamit koydu ve bu kararı da medyada duyuyoruz, böyle sanki Japonya Merkez Bankası çok kuvvetliymiş, yeni bir politikaya geçiyormuş, enflasyonla mücadele ediyormuş vesaire gibi anlatıyorlar ama beni biliyorsunuz, merkez bankalarının kuvvetli olduğunu değil, aksine mecburiyetten bir sürü şey yaptıklarını düşünüyorum. Ve Japonya Merkez Bankası da mecbur kaldığı için bu kararı aldı ve neden buna mecbur kaldı, bu kararın etkileri ne olabilir? Bir önceki B T C Haber'de yayınlanan canlı yayın yaptığımız videoda da bundan biraz bahsettim ama orada sınırlı bir süremiz vardı. O yüzden bugün daha geniş bir şekilde bahsedip bu konuyu size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şuna bakalım. Bu Japonya'nın gösterge borsa endeksi Nikkei iki yüz yirmi beş. Bakın şu anda yirmi altı bin iki yüz otuz beş puandan kapanmış. Bundan yaklaşık otuz yıl önce yirmi iki Mart bin dokuz yüz doksan birde yirmi altı bin altı yüz puanmış. Yani Japonya borsası otuz yılda neredeyse hiçbir yere ulaşamamış. Ki bunun üzerine enflasyon etkilerini falan da koyduğumuz zaman aslında gerilemiş olduğunu bile düşünürüz. Peki Japonya ekonomisine ne oldu? Japonya ekonomisine ne olduğunu anlamak için bütün dünya ekonomisine ne olduğunu bilmek gerekiyor. Ve bunun için de önemli bir temel eğilimimiz, trendimiz var. Kapitalizm dediğimiz para ve sanayi ekonomisi ölüyor, yerine enformasyonizm yani bilgi ekonomisi geliyor. Bu konuyu ben çok eski zamanlardan beri inceliyorum. Yani iki bin on üçte çıkan, iki bin yirmide dünyanın bir krize gireceğini, bundan sonra büyük finansal tufan yaşanacağını anlattığım kitapta da temel olarak bundan bahsediyordum. iki bin on dokuz yılında başladığımız YouTube yayınlarında da ikinci bölümde bunu derinlemesine bir şekilde bir saat kadar anlatıyorum. elli bir dakika. Yani bu eski ekonomik sistem nedir? Para ekonomisi dediğimiz para ve fabrika düzenine dayalı sanayi ekonomisi dediğimiz şey niye ölüyor ve yerine bilgi ekonomisi nasıl geliyor? Bunları anlattım. Bu konuyu derinlemesine öğrenmek isteyenler eğer henüz bunu izlemedilerse yirmi beş Ocak iki bin on dokuzda yayınlanan Eski Ekonomik Sistem Bitti, Yeni Ekonomi Geliyor, Gerçek Ekonominin ikinci bölümü ki oynatma listelerinde de Gerçek Ekonomi listesi altında bu videoyu ikinci sırada, sondan ikinci sırada bulabilirsiniz. Bunu dinleyebilirsiniz. Çok özet olarak söylemek gerekirse olay şu arkadaşlar. Bizim bugün içinde yaşadığımız, bildiğimiz ekonomi parayla dönen bir ekonomi ve onun oluşturduğu bir sanayi ekonomisi var. Burası daha çok maddi üretimde kullanılıyor. Yani Apple bir teknoloji şirketi ama Apple telefonun kapağı maddi bir üretim.
Şimdi bizim gelişmiş ülkeler diye bize anlatılan para ve sanayi ekonomisinin ilk ortaya çıktığı Avrupa, Amerika, Japonya, Rusya, bunlar özellikle de Avrupa, Amerika, Japonya, bunlar maddi üretimde yani para ve sanayi ekonomisinde sürekli geriliyorlar. Yani Japonya'yı düşünün, eskiden ne kadar kuvvetli markaları vardı. Toyota'sı, Panasonic'i, Sony'si, bunların hepsi gün geçtikçe yerlerini kaybettiler. Eskiden dünyanın en büyük, en kuvvetli bankaları Japon bankalarıydı. Bunlar yerlerini hep kaybettiler. Amerika keza öyle, artık ihracat yapan bir ülke değil. Sürekli ithalat yapan ve bunu da dolar basarak karşılayan bir ülke. Avrupa'da ise sadece Almanya çok özel şartlarla ihracat yapabiliyor. Geri kalan bütün Avrupa'yı Avrupa Birliği adı altında kendine aslında bir çeşit açık pazar haline getirmiş ve sistemi bu şekilde bir de üzerine euro para birimi koyarak devam ettirmeye çalışan bir para ve sanayi ekonomisi. Teknolojiden bahsetmiyoruz burada. Teknoloji Amerika'da ilerliyor. Yazılım alanı, Google'dı, şuydu, buydu. Sosyal medya, Apple, Tesla, bunların yazılım bölümleri çok iyi ilerliyor. Japonya'da da öyle. Robotik teknolojisi, yazılım falan. Avrupa'da yer yer öyle. Fakat bunların asıl halklarını geçindiren para ve sanayi ekonomileri çöküyor. Yani bir banka A T M makinesi bile geldiğinde bankada çalışan insanların iş bulmasını engelliyor. Birçok şubenin açılmasını engelliyor. Ya da bir Uber sistemi geldiği zaman taksicilerin para kazandığı bölümü bir kara delik haline getiriyor. Onların para kazanmasını engelliyor. İşte Airbnb vesaire sistemler geliyor, otelciliği bitiriyor. Ve böyle böyle bu teknolojiler sürekli para ve sanayi ekonomisinde büyük delikler oluşturuyor. Ayrıca Avrupa, Amerika ve Japonya'da özellikle buralarda işçi hakları artık çok geliştiği için ucuza kimseyi çalıştıramıyorsunuz ve üretim hem bilgi ekonomisinin gelmesi hem de bu şartlar dolayısıyla sürekli Çin, Hindistan, Brezilya, Meksika, Nijerya, Endonezya, hatta işte çok ucuz bir ülke haline geldiğimiz için Türkiye'ye doğru kayıyor. Bu şartlar bir araya gelince buradaki delikler daha da büyük hale geliyor ve bu delikleri bu büyük merkez bankaları para basarak kapatmaya çalışıyorlar. Amerikan Merkez Bankası iki bin sekize kadar tarihi boyunca iki yüz yıllık tarihinde bir trilyon dolar basmıştı. Daha sonra bu iki bin sekiz krizinden sonraki on dört yılda iki yüz yılda bastığının yaklaşık sekiz sekiz buçuk katını basıp piyasaya sürdü. Fakat buna rağmen Amerika'nın bastığı paranın kendi bir yıllık üretimine oranı bakın şurada yüzde otuz beşler civarında. Avrupa Merkez Bankası'nın aynı oranı mavi çizgi yüzde yetmişin hemen altında. Japonya ise şu yeşil çizgi ise bakın yüzde yüz otuz civarında. Aynı orana İsviçre'de sahip. Yani oransal olarak dünyanın en çok para basan ülkesi Amerika ya da Avrupa değil, Japonya ve İsviçre. Neden Japonya? Çünkü trene biniş sırası önemli arkadaşlar. Bu sanayi ve para ekonomisinde Avrupa ilk trene binen, en özgürlükçü, işçi haklarının en çok geliştiği yer oldu. Amerika ondan sonra biraz daha bunun İşçi haklarını ezen kısmını oluşturdu ama biraz Avrupa'ya yine benziyor. Sonra trene Japonya bindi. Yani Amerika'dan sonra Japonya'ya sanayi ekonomisi geldi ve Japonya'da adeta bir devlet kapitalizmi uygulandı. Yani devletin aşırı kontrolünde olan bir kapitalizm uygulandı. Rusya'da da bizim bugün sosyalizm ya da komünizm diye bildiğimiz şey aslında tamamen parayla dönen, insanların maaş aldığı, bütçelerin falan yapıldığı ve yine fabrikasyon sistemin son derece kesin bir şekilde uygulandığı bir para ve sanayi ekonomisiydi. Adeta bir devlet kapitalizmiydi ve burada aşırı bürokratikleşme ile trene en son binen Rusya önce devletin planlamasıyla bir avantaj elde etti ve çok hızlı bir şekilde sanayileşti. bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda Avrupa'yı geçti, Amerika'yı geçti. Hatta çok endişeye kapıldı buralar. Ama sonra püripak bu sistemi uyguladığı için, hiçbir özgürlük alanı bırakmadığı için aynı şekilde hızla da çöktü ve trene en son binen Rusya trenden ilk önce doksanlı yılların başında indi. Fakat doksanlı yılların başında trene bir önce binen Japonya'da da aslında kriz oldu. Hatta Amerika'da, Avrupa'da da oldu. Onlar bir şekilde aşmayı başardılar. Japonya'da emlak ve borsa balonu patladı. Bakın yıllarca borsa düştü. Para basarak, inanılmaz teşvikler uygulayarak Japonya bunu ancak işte doksanlardaki seviyeye yaklaştırabildi. Enflasyonu koyarsak aslında yaklaştıramadı da. Şimdi Japonya'da da Rusya'ya çok benzeyen kapalı bir yapı var. Yani dışarıdan hiç sağlıklı da olsa göçmen almıyorlar. Nüfusları kapalı, nüfusları sürekli yaşlanıyor. Amerika ve Avrupa'da da nüfus yaşlanıyor ama onlar bizim gibi tabii ipini koparanı değil ama sağlıklı bir şekilde göçmen almaya çalışıyorlar. Özellikle Amerika. Yani herkesi değil de nitelikli olan kişileri almaya çalışıyorlar. O yüzden bu çöküş sürecini para ve sanayi ekonomisi tarafındaki çöküş sürecini biraz geciktirebiliyorlardı. Fakat Japonya aşırı para basarak, tabii ki para basmak demek modern ekonomide bir borç ekonomisi olduğu için borç oluşturmak demek. Ve Japonya çok fazla para bastığı için dünyanın en borçlu ülkesi şu anda. Kendi borçlarının bir yıllık üretimine oranı yüzde iki yüz altmış iki. Bu oran Venezuela'dan, Yunanistan'dan, Sudan'dan, Lübnan'dan, bakın bunların hepsi savaş ya da büyük olayların olduğu yerler. Hepsinden çok fazla. Amerika'da da oran yüzde yüz otuz yedi. Japonya'da üretim bir türlü arttırılamıyordu. Bakın hep eksi geliyordu. Ekonomi bir yandan küçüldükçe sorun daha da çok büyüyor. Eskiden çok canlı bir ekonomiydi. Sonra üretim inanılmaz şekilde durdu. Bu iki bin yirmi sırasında da bu hissedildi büyük bir şekilde. Genelde bakın büyük eksi çöküşler ya da çok yukarı gitmeyen büyüme oranları. Son olarak enflasyon bu kadar para basıldıktan sonra yıllar sonra patlamaya başladı. Çünkü bu para basma iki bin yirmiden sonra yapılan para basma hem çok hızlı oldu hem de bu sefer sadece bankalara ya da finans kuruluşlarına değil Doğrudan işletmelere ve ailelerin kendisine de para verildi ve böylece Japonya'da son yıllarda görülmemiş şekilde enflasyon yüzde dörtlere tırmandı. Genelde enflasyon aslında Japonya'da ekonomi sürekli küçüldüğü için ve nüfus yaşlandığı için eksilerdeydi. Japonya bu eksi enflasyonu artıya geçirmeye çalışıyordu. yüzde iki yapmaya çalışıyordu. yüzde dört oldu enflasyon. Japon yeni yine burada değer kaybediyordu. Çünkü dolar endeksi sürekli arttırıldığı için Amerika'da mecburen, orayı da hep size anlatıyorum. Amerikan devleti yüzde yedi sekiz enflasyona dayanması mümkün değil. Mecburen yüzde ikiye indirmesi gerekiyor enflasyonu. O yüzden doları kuvvetlendirdikleri için Japonya'da da Japon yeni çok aşırı bir şekilde değer kaybediyordu. Yani Ekim iki bin yirmi ikide yüz elli olan yüz elliye kadar tırmandı bu endeks. Bu da Japon yeninin değer kaybettiğini gösteriyordu. Sonradan Japon Merkez Bankası müdahale edip bunu yüz ellilerden yüz otuzlara indirmeye çalıştı. Burada borcun, Japonya'nın para basarak borcu devlete yüklediğini görüyoruz. Devletin borcu yüzde iki yüz altmış iki ki bir kurumun borçları bir yıllık üretiminin gelirinin yüzde altmış yetmişini aşıyorsa zaten o kurum bir bakkal dükkanı olsa bile batıyor demektir. Aynı zamanda şirketler de çok borçlu Japonya'da, yüzde iki yüz otuz beş civarında milli gelire göre borçları var. Hane halklarında fazla borç yok. yüzde yetmiş. Yani burada Japonya özellikle devlete borçları yüklemiş ve şirketlere borçları yüklemiş. İsviçre'de ise devlet borcu çok az, yüzde kırk üç. Onlar da hane halklarına yüzde yüz otuz ve ne yapmışlar? Şirketlere yüklemişler borçları. Neredeyse yüzde iki yüz altmış. Yani İsviçre'de farklı bir model uygulanmış. Halka ve şirketlere borçları yüklemişler. Japonya'da ise bir devlet kapitalizmi adeta uygulandığı için devlete yüklemişler borçları. Amerika'da devlet de çok borçlu, yüzde yüz otuz yedi. Şirketler de borçlu, devletten daha kötü, yüzde iki yüz yirmi beşe yakın ve halklar da gene en az kısmı ama yine de yüksek, yüzde yetmiş beş nokta altı. Türkiye'yi merak ederseniz Türkiye'de aslında hane halkı hiç borçlu değil, yüzde on iki buçuk gibi çok düşük bir oran. Elbette eskiye göre daha borçlu ama Batı'yla ya da bu gelişmiş dediğimiz ülkelerle kıyaslanmayacak kadar az. Devlet de borçlu değil. yüzde yirmi sekiz otuzlardan yüzde kırk beşlere geldi. Bu kadar para basılmasına rağmen ama Türkiye'de de borçlar şirketlerin üzerine yığılmış durumda. Şirketler büyük tehlikede. yüzde yüz seksen Türkiye'de şirketlerin borcu var. Ve Japonya'da sorun şu şu anda arkadaşlar. Neden Merkez Bankası faiz arttırmak zorunda kaldı? Çünkü faizler böyle düşük tutulduğu bir ortamda ve bugünkü yapıda Amerika Daraltma politikasına geçtikten sonra Japonya'nın en önemli şu anda dayanak noktası döviz rezervleri. Yani Japonya ekonomisi küçülüyor, büyüyemiyor, fiyatlar, enflasyon aşağıda kalıyor, nüfus yaşlanıyor, üretim düşüyor sürekli, para ve sanayi kısmından bahsediyoruz, teknolojiden bahsetmiyoruz, özellikle vurguluyorum. Burada Japonya'yı, işte borsa yükselmiyor vesaire, burada Japonya'yı kurtaran şey çok eskiden, yani bu seksenli yıllarda, yetmişli yıllarda yaptığı üretim ve ihracatla biriktirdiği inanılmaz döviz rezervleriydi. Ve doksanlardan sonra da bu biriktirmeler devam etti. bir nokta dört trilyon dolara kadar yükselmişti. Fakat bu son Fed daraltma politikası uygulamaya başladıktan sonra Japonya rezervleri bakın hızla düşmeye başladı. iki yüz milyar dolar burada erime oldu. E geriye bir nokta iki trilyon dolar kaldı ve bu hızla bir erime devam ederse beş yılda şuraya düşer, altı yılda da tamamen sıfırlanır. Bunu gördüğü için Japonya kendisi de yeni kuvvetlendirmek ve otuz yıldır uyguladığı ultra gevşek para politikasını bırakmak zorunda kaldı. Zaten Amerika faizleri yükselttiği için Japonya'daki yatırımcılar da bonoları satarak faizlerin yükselmesine sebep olmaya çalışıyorlardı. Yıllardır Japonya Merkez Bankası para bastı, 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 bastı. Para basabilmek için devletin çıkardığı borçlanma kağıtlarını, yani bonoları satın almak gerekiyor. Japonya o kadar çok para bastı ki şu grafikte gördüğümüz gibi devletin çıkardığı bonoların yarısını satın aldı. Ve borsadaki şirketlerin de yüzde yedisine şu anda dolaylı olarak sahip. Oradaki hisse senetlerini de satın aldı para basabilmek için ve ekonomiyi bir şekilde yüzdürebilmek için. Daha fazla bono ve hisse senedi almamak için, çünkü yüzde elliden de fazlasını alırsa bonoların artık bir piyasadan bahsedemeyeceğiz. Yani Türkiye'nin başına bu kadar felaket geldi. Devletin borsaya girip yüzde yedisini satın aldığını duysak buna ne deriz? Hepimiz eleştiririz tabii ki. Ama Japonya'da durum böyle. Bunu yapamayacağı için Japonya Merkez Bankası getiri eğrisi kontrolü diye bir şey uyguluyordu. Yield Curve Control. Yani burada da on yıllık Japonya tahvilinin faiz sınırını yüzde sıfır nokta yirmi beş olarak belirlemişti. Demişti ki yatırımcılara, benim bonolarımı on yıllık kağıtları satarsanız ve faizi bu sıfır nokta yirmi beşe dayarsanız ben inanılmaz alım yapar ve sizi zarara uğratırım. Çünkü bono aldıkça faizler düşüyor ve bonoların değerleri artıyor. Bu sınır sürekli Japon ve yabancı yatırımcılarla aşılmaya çalışıldı bu sene. Bakın sıfır nokta yirmi altı, sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta yirmi dokuz, sonunda artık Japonya Merkez Bankası bu duruma dayanamadı ve bu sınırı işte geçtiğimiz hafta sıfır nokta elliye yükselttiğini açıkladı. Ve gördüğünüz gibi hemen satış yapıldı bonolarda ve sıfır nokta kırk üçe kadar bu faiz yükseldi. Bu şu demek, otuz yıldır uygulanan politikanın bitmesi. Japonya'nın artık ekonomiyi desteklemek için para basma değil, bono faizlerini düşürme, faizleri sıfırlama, hatta eksiye götürme değil, artık bundan sonra mecburen kapakları açmak zorunda kaldığını ifade ediyor bize. Ve bu sınır, şu sıfır virgül yirmi beş, bütün bir dünya bono piyasası içinde bir sınırdı. Herkes diyordu ki bu sınıra gelince Japonya Merkez Bankası o kadar kuvvetli ki buradan alım yapar ve bono faizlerinin yukarı gitmesini engeller. Bono faizleri yukarı gidince bonoların üzerinde yazılı olan kendi değerleri düşüyor. Böyle bir ters ilişki var. Ve bu bonolar başka yerlerde teminat olarak kullanılıyorsa işte oralarda erime oluyor. Ve o teminat olarak kullanan kurumların batmasına sebep oluyor. İngiltere'de bonolara yatırım yaptıkları için emeklilik fonları gibi çok güvenilir olması gereken kurumların batma aşamasına geçtiğimiz dönemde gelmesi gibi. Ve Japonya bunu mecburen yukarı atınca bütün dünyadaki bono faizleri tekrar tırmandı. Çünkü Japonya bile artık bono faizlerini yukarı bırakacaksa bu sıfır ellide de kalmayacak diye düşünüyor yatırımcılar. Daha da yukarı gidecek diye düşünüyorlar. O yüzden bütün bono piyasaları için bir tehlike dönemi. Ve hemen sağda solda margin call'lar gelmeye başladı. Çünkü Japonya Merkez Bankası bu sınırı tutmuyorsa birçok kişi için bu çok tehlikeli bir durum. Ve Japonya şimdi bu mecburiyetinin ardından neyle karşılaşacak ve neden dünya piyasalarının altına dinamit koymuş oldu? Bu Japonya'nın devlet gelirleri içerisinde faizlere ödediği miktarın payı, yüzdelik miktarı. Bakın bin dokuz yüz seksenlerde yüzde otuza yaklaşmış ama sonra sürekli düşüyormuş. E o zaman Erkan Hocam ne var ki burada? Demek ki Japon ekonomisi iyi. Faize çok fazla para vermiyorlar. Zaten yıllardır faiz çok düşük tutuluyordu Japonya'da. E mecburlar düşük tutmaya, çünkü bu kadar çok borcu çevirebilmek için faizin düşük olması gerekiyor. Faizler artarsa borçlar çevrilemez ve bono piyasasına olan güven bir anda ortadan kaybolur. Yalnız dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var. Bu grafik sadece iki bin on sekize kadar geliyor. Yani Dünya Bankası bu verileri iki bin on sekize kadar yayınlamış. Sonra biraz araştırdım sizler için. Bakın Reuters'ın on dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihli bir haberi. Japonya'da Maliye Bakanlığı demiş ki eğer faizler artarsa iki bin yirmi beş yılında bizim faiz masrafımız da çok artar, otuz trilyon dolar yene ulaşır. Yani bu rakam yaklaşık iki yüz altmış bir milyar dolar demek. Yalnız bu haberden şunu öğreniyoruz. Zaten bu artış projeksiyonu olmadan bile şu anda diyor iki bin yirmi ikinin başında zaten faiz ödemeleri toplam bütçenin çeyreğine gelmiş durumda. Yani ne demek bu? yüzde yirmi beşine gelmiş durumda. Öyleyse zaten şu mavi ok buradan fırlamış ve yüzde yirmi beşe, yani eski en kötü durumuna yaklaşmış bir hale çoktan gelmiş. Faizler artarsa diyor bu daha da yükselecek. Yani şuradan grafiği delecek ve Japon ekonomisini, Japon hükümetini çok zor bir duruma sokacak bir hale gelecek. Ve zaten Ağustos ayında yine Reuters'ın yaptığı bir haberde görüyoruz. Daha bu geçen haftaki karar olmadan faiz beklentisini yükseltmiş zaten Japonya Maliye Bakanlığı. yüzde bir nokta ikiden yüzde bir nokta üçe çıkmış. Yani burada yükselirse durumumuz kötü olur denilen haberdeki ilk basamağı yapmış. Bunlar haberde yüzde üçe kadar senaryolar, üç tane senaryo oluşturmuşlar. yüzde üçe ulaşırsa faizler, o zaman işte bu grafikteki gibi oran şu yüzde otuzu da geçiyor ve yukarı doğru gidiyor. İşte zaten problem bu. Eğer Japonya bu faizleri sürekli yükselmesine izin verirse, ki vermek durumunda, vermezse döviz rezervleri eriyor ve oradan gol yiyor. Verirse bu sefer faiz tarafından gol yiyecek ve hükümet faiz harcamalarını, aşırı yükselen faiz harcamalarını karşılayamaz hale gelecek. Merkez bankaları neden kontrolü kaybediyor? Aynı durum Amerika'da da var. Faizler arttıkça Amerika'da devletin ödemesi gereken faiz miktarı da inanılmaz şekilde artıyor. Bakın şu üçüncü çeyrek sonu Amerika'nın ödemek zorunda olduğu devletin faiz yedi yüz otuz altı milyar dolardan fazla. Bu Türkiye'nin bir yıllık üretimi neredeyse arkadaşlar. Ve en önemlisi de şu, faizler artınca son kırk yıldır devam eden bono piyasalarında bir rally var. Faizler düştükçe bonoların üzerindeki değer artar. Çünkü yeni faizler, yeni bonolar düşük faizle çıkacak demektir ve eski bonoların hala faizi daha yüksektir yeni çıkanlardan ve onların değeri artar. O yüzden bonolara yatırım yapan bu çok önemli kurumlar, bankalar, sigorta şirketleri, emeklilik fonları, yani bu ekonominin kalesi olarak görülen kurumlar bonolara yatırım yaptıkça bunlar son kırk yıldır para kazanıyorlardı. Ama bakın ne oldu? kırk yıllık trend işte şurada bozuldu. Bu Amerikan on yıllık bono faizi, şurada bu trend kırıldı. Normalde teknik analizde nedir? Bu kadar önemli bir trend kırılırsa buradan hızla yukarı doğru bir hareket meydana gelmesi olasılığı yüksektir. Aynı şekilde işte Japonya on yıllık faizleri de son hareketle yükselmeye devam etti. Aslında trend Eylül iki bin on dokuzda kırıldı. Yani Amerika'da repo piyasasının patladığı tarihten beri Japonya'da faizler, on yıllık faizler yükseliyor. Yani bu Eylül iki bin on dokuzdaki repo piyasasının patlaması, arkasından Mart iki bin yirmideki erime, bunlar çözülmüş sorunlar değil. Hala devam ediyor bu sorunlar ve Japonya on yıllık faizleri bize çok önemli bir işaret veriyor. Bu son karardan sonra bu daha da yükselme ihtimali çok yüksek olarak bir işaret veriyor. Ve daha da yükseldiği zaman faizler, bono piyasalarında sıkıntılar büyüyecek demek oluyor.
Birazdan onun neden çok önemli bir şey olduğunu ve bize ne anlattığını da anlatacağım. Şu anda şu kırmızı çizgi Fed'in şu anki faiz arttırım politikası. Geçmişe göre, doksanlı yıllara göre ve iki binli yıllara göre çok yüksek hızda bir artış. Fakat yetmişli yıllara göre henüz aslında o kadar da hızlı değil. Ve Fed'dekiler enflasyondaki düşüş bir anda yavaşlarsa yetmişlerdeki moda da geçmek isteyebilirler. Son toplantılarda biraz bunun da sinyalini verdiler. Zaten o yüzden piyasaların üzerine balyoz indi. Yani şuradaki kadar hızlı da arttırmak durumunda kalabilirler. O zaman da durum çok daha kötü olur. Çünkü faizler ne kadar artarsa bonoların değeri düşüyor ve bonolar dünyadaki en kilit piyasalardan biri. Dünya çapında yüz on dokuz trilyon dolarlık bir bono piyasası var ve bunun kırk altı trilyon dolarını da sadece Amerika oluşturuyor. Ve bunların üzerinde de türev işlemler var ve bu büyüklükler katrilyon dolarlara ulaşıyor. Şu yetmişlerdeki senaryoya geçilmese bile o kadar hızlı bir faiz artışı meydana geldi ki Amerika'da yatırımcılar Bank of America verilerine göre bu faiz artışları nedeniyle yirmi iki trilyon dolar borsada ve bonolarda zarara girdiler şimdiden. Dünya çapında ise bu zarar kırk altı trilyon dolara vardı. kırk altı trilyon dolar. Ve bu sıkılaştırmanın daha etkilerini de tam olarak görmedik. Yani borsalarda, bono piyasalarında bu kadar büyük kayıplar oldu ama bu kayıplar büyük bir ihtimalle devam edecek. Şurada Nordea'nın bir likidite indikatörü var. Şu koyu mavi çizgi bakın gelmiş eksi yüzde dört nokta bire, yani küçülüyor likidite ve bu on sekiz ay piyasalara öncülük ediyor. Bu açık mavi çizgide M S C I dünya borsalarını gösteren bir gösterge, on iki aylık hisse başına kazanç verisini gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi bu koyu mavi çizgi ne kadar düşerse hisse başına kazançlar daha fazla düşüyor. Yani yüzde elliye kadar düşmüş iki bin krizinde. iki bin sekizde yüzde altmıştan fazla düşmüş. Şu anda biz hala artıdayız. Yani bu kadar büyük bir likidite kuruması sonucunda borsadaki hisse başına karların yüzde doksan düşmesi gerekiyor. Bu eski örneklere bakarsak. Yani bu sene Japonya Merkez Bankası'nın yaptığı bu önemli kararın da ardından çok daha büyük piyasa erimeleri görebiliriz. Yani tabii ki şu ana kadar zaten çok ciddi kayıplar oldu. Arada düzeltmeler, yukarı doğru yükselişler olabilir. Ama Japonya'nın aldığı bu son karar, Japonya'nın bile ultra gevşek para politikasını bırakıp faizleri yukarı doğru gevşetmek zorunda kalmış olması dünya piyasalarının altına Hakikaten dinamit koydu. Bu piyasaların arasında kimler var? Doların karşıtı olan bütün piyasalar. Yani emlak, altın, gümüş, kripto varlıklar, teknoloji hisseleri ve klasik borsalar. Hepsi dediğim gibi arada sırada yükseliş hareketleri gösterebilirler ama iki bin yirmi üçün tamamı, hatta iki bin yirmi dördün ciddi bir bölümünde hala tehlike bunlar için geçmiş değil. Zaten kriptoların kendi içinde büyük sıkıntılar var biliyorsunuz. Bir işaret daha. Margin debt, yani borç alarak borsalarda pozisyon alanların aldıkları borçlar. Bunlar hala, bakın bu Nasdaq endeksi üzerinden verilmiş. Hala yani biraz azalmışlar ama hala çok yukarıdalar. Ve bu düşmeden, şuralara falan düşmeden piyasadaki erimenin biteceğini beklemiyoruz. Eski örnekler çünkü onu gösteriyor. Margin debt bakın şöyle düşmüş. Ancak o zaman borsa bir dip yapmış. Nasdaq bir dip yapmış. iki bin sekiz krizinde de öyle olmuş. Yani margin debt, margin borçları inanılmaz şekilde bu türev piyasalarını ilgilendiren bir konu. İnanılmaz bir şekilde düşmeden bu piyasaların dip yaptığını söylememiz daha az olası arkadaşlar. Bir de son olarak piyasalara da bir göz atalım. Dolar endeksi şu kanalı yukarı doğru kırdı ve piyasaları baskı altına almaya devam ediyor. Yukarıda iki yüz günlük ortalama yüz beş altmışı da geçerse sıkıntı iyice büyüyebilir. Şu anda en çok dikkat edilen nokta S and P beş yüz. Burada da iki yüz günlük ortalama dört bin puanlardan geçiyor. Düşen trend şu anda dört bin yirmi puanlardan geçiyor. Bu Fed'in daraltma politikasının oluşturduğu düşen trend. Buralar geçilmediği sürece diğer piyasalarda da çok olumlu konuşmak fazla mümkün değil ve şöyle bir kanal oluşturursak ve aşağı doğru bu hareketin devamını düşünürsek üç bin puanlara doğru bile gidişat olabilir. Yakın dönemde çok hızlı bir düşüş olduğu için belki burada oyalanma ya da bir tepki de olabilir tabii ki ama tehlikenin üç bin puanlara doğru gelişebileceğini de unutmamak gerek. Altında bin yedi yüz altmışlar kaybedilmediği sürece bir miktar daha olumlu gidişat devam edebilir ama bin yedi yüz altmışlar da yani iki yüz günlük ortalamada kaybedilirse, hele de şu bin altı yüz seksendeki kritik seviye bu sefer aşağı doğru sert bir şekilde geçilirse burada da görünüm son derece bozulabilir. Bitcoin'de de on altı bin sekiz yüzlerde bir sabitlenme var. Bu çok hayra alamet olan şeyler değil. Kendi içimizde haberler kötü bir şekilde gelirse sıkıntı büyüyebilir ve işte on altı bin yüzler gündeme gelebilir ve on beş bin beş yüzlerde kaybedilirse çok ciddi sorunlar ortaya çıkabilir kripto piyasasında da. Yukarıda bir gidiş olursa da öncelikle on yedi bin üç yüzleri bulması gerekiyor. Eğer orayı geçebilirse on yedi bin sekiz yüzleri geçmesi gerekiyor. on dokuz binlere kadar yükselebilirse on dokuz binde de çok ciddi bir satış alanı, bir direnç olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Beni Twitter'da da takip etmenizde büyük fayda var. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olun ve bildirimleri açın. Bize mutlaka yorum yazın, düşüncelerinizi iletin. Bu videoyu beğeniyorsanız like, beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Videolarımızı, çalışmalarımızı beğeniyorsanız siz de sevdiklerinizle ve sosyal medyanızda bunları paylaşın. Ama tabii ki her şeyin başı sağlık. Öncelikle fiziksel sağlığınıza, sonra da finansal sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.